Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi başlıktan da okuduğunuz gibi G T A Online'da para ve level hilesi yapacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu da like atmayı unutmayın. Mutlaka da bildirimleri açın ki videolardan ilk haberdar siz olun. Şimdi e, şöyle gördüğünüz gibi garajım bu şekilde ve hani bir sürü eşyam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hangarım var, night kulübüm var. Sonra benim en lüks evim var ve param şöyle göstereyim size beş yüz otuz yedi levelim ve elli dokuz milyon. Üstüme sekiz yüz yetmiş altı birim var. Yaklaşık altmış milyona yakın param var. Hani zaten bunları falan aldım. Param bitmişti, tekrar bastım. Size bunlara nasıl sahip olabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hiç uzatmayacağım. İnternete giriyorsunuz. Buradan Travel diyorsunuz. Travel'dan arkadaşlar şöyle basıp buradan buna basıyorsunuz ve buradan bakın free değil. Free yaparsanız olmaz. Buradan beş binlik, altı binlik, ne bileyim dokuz, on binlik bir şeyi alın, tamam mı? Aldıktan sonra bunu geliyorsunuz. Ben aldım zaten. Arabam şu gördüğünüz gibi. Bunları da dışarıdan buldum. Çıkaracağım bunları. Şimdi ilk yolumuz buradan mekaniğe gitmek. Los Santos Custom'a gidiyorum. Dediğim gibi daha fazla böyle videolar için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Siz like atarsanız ben diyorum ki adamlar beğenmiş diyorum. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim beğenmiş. Yenisini hemen tak diye çekeyim diyorum. Şöyle söyleyeyim, ben bu hileyi yapalı üç hafta oldu arkadaşlar. Hatta bir aya yakın oldu ve hiç yani ban yemedim gördüğünüz gibi. Gayet akıcı, rahat oynuyorum. Abartmadan girmeniz lazım. Level hilesinde, para hilesinde gidip para hilesini bir katrilyon falan yaparsanız veya ne bileyim dokuz yüz milyon falan yaparsanız veya dokuz yüz milyar falan yaparsanız sıkıntı olabilir sizin için. O yüzden abartmadan yavaş yavaş yapın. Mesela ben ilk başta yüz milyon basmıştım. Bu arada adam bizi patlatacak. Ben hemen gireyim şuraya. Ben ilk başta elli milyon bastım arkadaşlar. Sonra yüz milyon bastım. Lazım oldukça tekrar tekrar basıyorum. İşte şimdi ilk önce bu arada arabayı biraz çarpmanız lazım. Ben çarptım gelirken. Gördüğünüz gibi beş bin iki yüz seksen beş yazıyor. Şimdi buradan masa üstüne gelmeniz lazım ve Cheat Engine'i yüklemeniz lazım. Ben size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Cheat Engine'i şu anda yükledim. Buradan buna basıyoruz. Buradan buna basıyoruz. Ve buraya şu gördüğünüz rakam yazıyoruz. beş bin iki yüz seksen beş diyoruz ve first second diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü şey çıktı. Sonra buradan geri geliyoruz. Repair diyoruz. Ve tekrar sell'e basıyoruz. Burada beş bin dört yüz yazıyor. beş bin dört yüze basıyoruz ve next second diyoruz. Dedikten sonra gördüğünüz gibi yirmi tane bir şey buldu. C T R L A oku aşağı atıyoruz. C T R L A, sonra buradan enter'a basıyoruz ve bir rakam giriyoruz. İçinde sıfır olmaması gerek. Ve dediğim gibi lütfen abartmayın. Çok param olmadığı için yaklaşık böyle bir kırk milyon kırk beş milyon civarı bir şey basmayı düşünüyorum. dört, beş, sekiz, yedi, altı, üç, iki. Evet, şu an dört milyon oldu arkadaşlar. Bir tane daha rakam gireceğim.
Hatta şöyle gireyim. kırk beş milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi dokuz. Gördüğünüz gibi buna basıyorum. Buna basıyoruz. Oyuna geri geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda paramız oldu. Oyundan atma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bakalım bizi atacak mı? Evet, gördüğünüz gibi şu anda oldu ve evet beni atmadı çünkü çok fazla bir rakam girmedim. Ve gördüğünüz gibi kırk beş milyon hesabıma geldi arkadaşlar. Toplam yüz dört milyonumuz var galiba. Aynen. yüz dört milyon paramız var. Gördüğünüz gibi gayet temiz, rahat paramızı aldık. Şimdi level hilesi, bu level hilesi ben çok yapmayacağım. Çünkü zaten yeterince levelim var. Hani biraz daha level hilesi yaparsam sıkıntı olabilir ama size göstereceğim. Şimdi buradan, buradan Jobs'a basıyoruz. Buradan Play Job. Buradan Rockstar Created. Buradan Race ve buradan C ile başlayan bir şey bulmamız lazım. C, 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 C. Criminal Records. Criminal Records'a basıyoruz arkadaşlar. Ve buradan sizin aratmanız lazım. Baktınız eğer buldu, çıkın. Sizin odayı kurmanız lazım. Bekliyoruz. Umarım bulmaz. Evet, şu an buldu. Gördüğünüz gibi ben basıyorum hemen. Evet, buradan tekrar çıktım ben. Kendim oluşturmam lazım. Başkalarının odasına gitmemeniz lazım. Tekrardan aynı şekilde arkadaşlar deneyeceğim. beş olur, dört olur. Sonunda buluyor. Play Job, tekrar Rockstar Created diyorum. Buradan Race. Buradan Criminal Record diyoruz. Evet, arıyor tekrardan. Bakalım bulacak mı? Evet, bulmadı. Gördüğünüz gibi E S C basıp host kuruyoruz. Hostumuzu kurduk arkadaşlar. Buradan G T A'yı seçiyoruz. Buradan bire basıyoruz ve buradan gerisi de aynı oluyor ve Confirm Settings diyoruz. Buradan Play'e basıyoruz. Yes diyoruz. Ve bekliyoruz şu anda. Evet. Araç seçimi istiyor bizden. Rastgele bir aracı seçin siz. Böyle siyah yapacağım ben. Ya işte geçin, tamam direkt. Buradan ready to play diyoruz ve arkadaşlar şu anda girmeniz lazım ve o hileyi yaptıktan sonra, bu arada para hilesini yaptıktan sonra bunu kapatın. No deyin. Tamam, şimdi tekrardan açacağız birazdan. Şimdi hıp hızlı sadece bunu yapacağız. Fakat bitirmeyeceğiz. Zaten tek round hızlı hızlı biter. Böyle bize hız lazım. Hız alalım.
Ve bitirdik. Gördüğünüz gibi hemen şöyle finish noktası çıktı. Finish noktasının önünde duruyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan Cheat Engine'ımızı açalım. Cheat Engine'ımızı açtık arkadaşlar. Buradan tekrardan G T A'yı seçiyoruz. Ve buradan arkadaşlar hemen Z'ye basalım. Buradaki değerimizi girmemiz lazım. on sekiz, seksen altı, kırk bir, yirmi sekiz. First second diyoruz. Buradan C T R L yapıp bunu basıyoruz. Buradan C T R L yapıyoruz. Enter'a basıyoruz. Ve buradan arkadaşlar ben şöyle göstereyim size. Şu değerleri değiştireceğim ben sadece. dokuz yapalım. dokuz yapalım. iki yapalım. Bunda da sıfır olmamasına dikkat edin. Evet, şu an gördüğünüz gibi bakın. Evet, oldu. Bitirmemize de gerek yok şahsen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar levelimiz de olmuş durumda. Herhangi bir montaj, herhangi farklı bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi zaten beş yüz otuz dokuzda çıktı. Ve sus işaretimizi de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi nice bir şekilde hem para hilemiz hem level hilemizi yapmış bulunmaktayız. Bu kadar basit, dediğim gibi abartmayın. Abartırsanız ban yeme riskiniz çok fazla. Ben zaten beş yüz otuz dokuz levelim. Siz bu leveli iki yüz yaparsanız zaten iki yüz ve üstünde neredeyse her şey açılıyor. Gidip millete bodyguard tutup vurabilirsiniz. Ne bileyim, silah alabilirsiniz. Bir sürü tank alabilirsiniz. Hangar alabilirsiniz. Onu alabilirsiniz. Yani zaten iki yüz level olduktan sonra cebinize de yüz milyon atın. Baktınız paranız bitiyor. Tekrar atın, tekrar atın. Öyle öyle her şeyinizi aldıktan sonra zaten zevkli bir şekilde kimse size bulaşmadan oyununuzu oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.